Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde yapmış olduğum yani göğüs, omuz ve arka kol yani itiş antrenmanı paylaşacağım. Yani ev imkanlarıyla yapıyorum bu antrenmanı. Sizlere de ilham olması için antrenmanı paylaşacağım şimdi sizlerle. İlk hareketimiz dips yapacağız 3 setten. Max tekrar. Olabildiğince fazla yapmaya çalışın. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, olmuş oldu. Eğer elinizde şey yoksa, bu dips şeyinden yoksa yapabileceğiniz bir dips aparatı, barı yoksa benim gibi şöyle iki tane sandalyeye de bu işi çözebilirsiniz ama sandalyenin sağlam olduğuna emin olun. Yoksa maazallah kırılabilir. Şimdi ikinci harekette görüşmek üzere. Şimdi ikinci hareketimiz şınavdı. Şınavda da olabildiğince inerken negatif, iterken de patlayıcı kuvvet kullanacağız. Ben hemen sete giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkışta patlayıcı. İnerken yavaş patlayıcı. Yavaş patlayıcı. Evet. Sonlarda benim bir yarım tekrar yapabilirsiniz. Bu ikinci harekette. Bunu da 3 setten yapacağız. Ben diğer setle çekmeyeceğim çünkü video fazla uzun olmasın diye. Üçüncü harekette görüşürüz. Şimdi üçüncü harekete geçtik. Üçüncü hareketimiz ise elmas şınav dediğimiz diamond şınav. Bu hareket özellikle göğüse ve göğüsten de bence fazla vuran trisepslerimizi çalıştırıyor. Hemen hareketin nasıl yapıldığına geçelim. Bunu da 3 setten yapacağız. Ellerimiz şu tutuşlu olacak. Biraz daha açık olabilir ama şöyle olmasın. Kapalı olmasına özen gösterin ki arka kolumuz ve göğsümüzün bir nebze iç tarafları daha fazla çalışsın. Normal şınav pozisyonuna yattım. Şu.
Evet. Bir seti bitirdik. Bundan dediğim gibi 3 set yapacağız. Harekete ilk başladığınızda bileklerinizi olabildiğince iyi ısındırın. Çünkü bu hareket özellikle bile ve biraz dirseğe ağrıtabilir. İlk yaptığınız zamanlar. Sonra alışacaksınız hareketi zamanla ve ağrılarınız azalacak. Ama eğer ağrı dayanılmayacak gibiyse kendinizi sakatlamanın mahali yok. Farklı rotasyonlu olan hareketleri de yapabilirsiniz. Şimdi dördüncü harekette görüşmek üzere. Dostlarım, şimdi sizlere dumbbell fly, yani dördüncü hareketimi göstereceğim. Dumbbell fly. Ama göstermeden önce evde bench sehpası olmayan arkadaşlar için nasıl evde kolay bir şekilde bench sehpası yapılır bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle annemizin misafir gelince koyduğu sehpalar, 3 tane sehpa var. Şöyle boyutlarını göstereyim size. Şu en büyüğü, şu ortanca, şu da en küçük olan. Mantık aynı. En büyüğe kalçamızı koyacağız. En küçüğe de kafamızı gelecek, denk gelecek. Şimdi mantık şurada. Şunu alıp şöyle koyacağız. Ve en sonunda zaten göstereceğim tekrardan. En küçüğü de şöyle koyacağız ki dengesizlik olmasın, belimiz de acımasın. Sırtımızın acımaması için bir tane de yastığa ihtiyacımız var. Yastığı da şöyle koyacağız. En son hali şu an böyle. Bu bildiğiniz spor salonundaki bench sehpasından şu an farksız. Bunun da üstüne dumbbell fly yapacağım ben. Çok da bir esprisi yok. Kolay. Yani alınmadan da şöyle kendi imkanlarımızla yapabiliriz bunu. Onu göstermek istedim. Şimdi dumbbell fly'a geçelim. Bu da dördüncü hareketimizdi. Dumbbell fly'de olabildiğince kontrollü, hızlı hareket etmeden. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. İyice esnettim. Yukarıda sıkıştırdım. Sıkıştır. Evet. Gördüğünüz gibi hareket böyle. Aşağı kadar iyice esnetiyorum. Yukarıda sıkıştırıyorum göğsümü olabildiğince. Yani sehpanın hiçbir dezavantajı yok. Konforlu. İşimi görüyor. Zaten böyle bir şey yapmasam büyük ihtimal hazır bench sehpası ile bir tahtadan yapacaktım kendim.
Sanayide yaptıracaktım ya da. Ama yani bunu bilmeyen arkadaşlarımız olursa da faydalanmasını istedim. Dördüncü hareketimiz dumbbell fly. Beşinci hareketimiz büyük ihtimal omuza geçeceğiz. Tek bir hareket yapacağım omuzda. Yan omuz lateral raise yapacağım 3 setten. Lateralde görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi bir dakika bakayım hemen. Tam fly yaptık. 2, 4, 6. hareketimiz olan lateral raise'deyiz. Omuza geçtik yani. Lateral raise'de de biraz da yani düz lateral raise yapıyorum. Hiçbir ne artısı ne negatifi yok. Düz lateral raise. Dumbbell'ları aldım. Yana aç zaten. Hareketi biliyorlardır çoğu kişi. İzleyenlerin hepsi. Şöyle yana doğru açtım. Yorulduğum zaman tek kola geçeceğim. Şimdi tek kol yapmak daha kolay çift kola göre nazaran. Tek kolla oh. Bu sonlardaki yarım vuruşlar çok iyi oluyor. Özellikle şu aralıkta. Bir de ben bu hareketi yaparken kolu dümdüz değil de biraz daha şöyle açıyorum. Yani bunu da tamamen YouTube'da görmüştüm. Denedim. Pek de bir fark görmedim ama omuz sağlığı için daha iyi diyorlar. Doğru da olabilir. Evet, bunu da 3 setten yapacağız. 5. hareketimizi son harekette görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi 4. hareketimiz olan son hareketimiz, pardon 6 değil 6. hareketimiz olan son hareketimizde de ya da 7. tam bilmiyorum. Arka kol, tek kol push down yapacağız dumbbell'la. Açıkçası dumbbell yapmamın sebebi ya başka yapabileceğim bir hareket, sınırlı sayıda hareket var arka kol için. Örneğin skull crusher yapsam hem bar fazla uzun, bir de kilo yeterli değil. 30 kilo kadar var maksimum evimde şu an. Bu yüzden de bu hareketi yapıyorum. Güzel hareket. Triceps'e iyi vurduğunu düşünüyorum. Şu anda hatta size de göstereyim. 12,5 kilo var. 15 az önce denedim. 3 ya da 4 tekrar geldi. Çok az geldi. Bu yüzden kiloyu düşürdüm. Hemen 12,5. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Gördüğünüz gibi tıkandığım zaman, örneğin şurada az önce tıkandım. Diğer elimle hareket yaptım. Koluma yardım ettim. Bu da sizin gelişiminize sağlayacak şeylerdendir. Ya örneğin şunu yapmayın. 6 tekrar attınız, 7. tekrarda form bozulacağını düşünüp de ağırlığı bırakmayın, yapın. Çünkü o hareketi yapmanız, yani o tekrar yapmanız hiç yapmamanızdan daha iyidir. Böyle düşünün. Şimdi sağ kola geçeceğim. Hadi bismillah. Hoppa. Olabildiğince aşağı indiriyorum dumbbell'ı, esnetiyorum arka kolumu ve basıyorum. Çok fazla indirmeyin. Omzunuza sıkıntı yapabilir. Bas. İndir. Bas. Oy. Güzel. Güzel. Evet. Son hareketimiz dediğim gibi triceps antrenmanı bitireceğiz. Antrenman güzeldi. Neler yaptık hemen bir özet geçeyim. İlk olarak ben bir tek kol şınav denedim. Onu videoya çekmedim. Atabildim ama çok herhalde ısınmadım. Biraz omuzum ağrıdı. O yüzden bıraktım hareketlerimi. Dips yaptık 3 set. Maksimum tekrar. Şınav yaptık 3 set. Sonra elmas şınav yaptık. Hem arka kolu ısındırmak için biraz hem de farklı bir şınav varyasyonu olsun diye. Sonra dumbbell fly yaptık. Dumbbell fly güzeldi. İyice göğüsle esnetiyorum. Zaten tek nasıl desem, izole yapabildiğim hareketlerden biri de dumbbell fly ki dumbbell fly de çok izole bir hareket sayılır mı? Yarı sayılabilir. Sonrasında lateral raise yaptık. Omuza geçtik. 3 setten. Lateral raise'i bu arada drop yapabilirsiniz. Ben drop yaptım. İlk set drop yapmıyorum ama genelde. Çünkü tüm gücümü vermeyeyim ilk setten. Ama tabii genelde yeterli uyarıyı ilk setten de vermemiz lazım kaslara. Sonrasında ise şimdi işte tek kol triceps pushdown yapıyoruz. Bunu da 3 set yaptıktan sonra antrenman bitecek. Ben bunları yapayım, sonra bir ufaktan bir pozlamaya geçelim. Evet, şimdi antrenmanımız bitti. Üstümü çıkardım. Şöyle güzelce pozlayayım. Çok pozlamayı da bilmiyorum bu arada.
We are here, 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 we are here. She Go in the club acting like Rihanna. She blazing in the club, ganja marijuana. She shot a man down, black Latin farmer. She no runner, she's so calm. Like Rihanna, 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 like Rihanna.
Me say she a violent for you. The way she move and the way she do it. That girl she a whining over you. See all the man them I wanna do as she a go. Rolling a whining and so yeah.
Evet, pozumuzu da verdik dostlar. İdman bu kadardı. Daha fazla bu tarz idman videosu ya da bilgilendirici videolar olabildiğince atmaya çalışacağım. Herkese görüşürüz.